Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere futbol sahası şeklinde harika bir doğum günü pastası tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle pastacı kremamızı hazırlayalım. Bir tencerenin içine 2 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker ekleyip karıştırarak kaynamaya bırakalım. Süt ve şeker kaynarken ayrı bir kabın içerisine 2 yumurta, yarım su bardağı şeker ekleyip şeker eriyene kadar karıştıralım. Sonra üzerine 3 tepeleme buğday nişastası ekleyip homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya devam edelim. Bu işlem çok önemli. Kesinlikle güzelce çırpalım ki içerisinde küçük küçük topaklar kalmasın. Sütümüz kaynadıktan sonra hazırladığımız nişastalı karışıma 3 kepçe veya 4 kepçe sıcak sütten ekleyip güzelce karıştırarak kaynattığımız sütün içerisine yavaş yavaş ekleyip karıştırmaya devam edelim. Yoğun bir kıvam elde edene kadar ocağın üzerinde kaynatalım. Kaynamaya başlayınca 50 gram tereyağı veya margarin ekleyip karıştıralım. Sonra ocağa alıp güzelce soğuyana kadar bu şekilde çırpalım. Kremamız soğuduktan sonra bir su bardağın içine 3 yemek kaşığı krem şanti ekleyip üzerine de çok az miktar, yani bir su bardağı dolmayacak kadar süt ekleyip güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra kremamızın içerisine ekleyelim. Bende elektrikler kesildiği için ben bu aşamayı çırpma teli ve spatula ile yaptım. Ama siz kesinlikle mikser ile 10 dakika kadar çırpın, pürüzsüz bir kıvam elde edin. Ve kremamız hazır. Şimdi ise kekimizin yapımına geçelim. Pandispanya için 6 adet yumurtayı derin bir kasenin içerisine alıp güzelce çırpalım. Yumurtaları güzelce çırptıktan sonra üzerine 1 su bardağı şeker ekleyip şeker eriyene kadar çırpma işlemine devam edelim. Şeker eridikten sonra 1 su bardağı su ekleyip çırpmaya devam edelim. Böyle bir kıvam aldıktan sonra azar azar unumuzu ekleyelim ve 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyip çırpmaya devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Homojen bir kıvam olacak.
Kek hamuru bu kıvama geldikten sonra çırpma işlemini bırakalım. Dikdörtgen borcamın içerisine yağlı kağıt yerleştirip kek hamurumuzu dökelim. Kekimizi bu şekilde hafifçe sallayalım ki içindeki fazla kabarcıklar çıksın. Eşit şekilde pişsin. Sonra 180 derece fırında alt üst ayarda pembeleşinceye kadar pişirelim. Kekimiz fırından çıktıktan sonra sıcakken kekimizi ters çevirelim ve üzerindeki yağlı kağıdı alalım. Yağlı kağıdı da çıkardıktan sonra kekimizi soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra kekimizi 3 eşit parçaya ayıralım. Kekimiz sünger gibi yumuşacık oldu ve şimdi en zevkli kısmına geçelim. Pastamızın yapımına. Ben pasta altlığı kullandım. Siz dilerseniz servis tabağı da kullanabilirsiniz. Şimdi ilk katını yapalım. İlk katını pasta altlığının üzerine yerleştirdikten sonra her tarafını süt ile ıslatalım. Kekimizi süt ile ıslattıktan sonra 4-5 yemek kaşığı kremadan ekleyip kaşığın tersi ile bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yayalım. Kremamızı her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra ara katına bir lezzet katalım. Damla çikolata, beyaz çikolata parçası ve sütlü çikolata ekleyip güzelce süsleyelim. Dilerseniz meyve de ekleyebilirsiniz. Sonra aynı sistemde pastamızın diğer katını yerleştirelim. Süt ile ıslatalım. Süt ile ıslattıktan sonra 3-4 yemek kaşığı krema ekleyip spatula ile düzeltelim. Aynı işlemi kaşığın tersi ile de yapabilirsiniz. İkinci kata da çikolata serpiştirdikten sonra üçüncü katımızı yerleştirelim. Süt ile ıslatalım. 3-4 yemek kaşığı kremadan ekleyip her tarafına güzelce sürelim. Ben elektrikler kesildiği için mikser ile çırpamadım. Hafif hafif pütürcükler kaldı içinde. Ama lezzetinde değişen hiçbir şey olmadı. O yüzden kremayı çırparken mikser ile çırpmaya dikkat edelim. Kremayı bu şekilde düzelttikten sonra pastamızı buzdolabına alalım. Yarım saat kadar dinlensin bu şekilde. Pastamız dinlenirken 3 paket sade krem şantiyi üzerindeki tarife uygun bir şekilde çırpalım.
Krem şantimiz istediğimiz kıvama geldikten sonra 4 yemek kaşığı krem şantiyi sıkma torbasına alalım ki pastamıza süsleme yapalım. Pastamız yarım saat dinlendikten sonra hazırlamış olduğumuz krem şantiyi pastanın üzerine alalım. Ve bir kasenin içerisine çok az miktar bir su koyup kaşığı arada ıslatarak krem şantimizi her tarafına güzelce yayalım. Bu işlemi yaparken dilerseniz spatula veya pasta tarağı ya da kaşık ile aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, hangi aparatı kullanırsanız kesinlikle suyla ıslatmayı unutmayın. Suyla ıslatmanın sebebi ise şu, pastanız daha düz çıksın, daha güzel bir görüntü elde etmeniz için. Tekrar belirtmek istiyorum. Kaşık veya spatulayı krem şantiyi sürerken kesinlikle ıslatmayı unutmayın. Daha pürüzsüz bir sonuç elde etmek için. Bu şekilde her tarafını düzelttikten sonra bir pasta tarağı ile pastanızın kenarına şekil verin. Eğer pasta tarağınız yoksa çatalın tersi ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi sırada en sevdiğim işlem var. Süsleme kısmı. Çim için Antep fıstığı kullandım. Bildiğiniz gibi pastamız top sahası şeklinde olacak. Antep fıstığı ile her tarafını kapattıktan sonra yanlarına bu şekilde krem şanti ile süsledim. Dört tarafını da bu şekilde krem şanti ile süsleyelim. Üst kısmını yaptıktan sonra alt kısmını da aynı şekilde krem şanti ile süsleyelim. Daha güzel bir görüntü elde etmek için. Pastamızın da üzeri gerçekten çim gibi görünüyor. Şimdi ise pastamızı süslemeye devam edelim. Öncelikle kalelerimizi yerleştirelim. Kalelerimizi yerleştirdikten sonra Hindistan cevizi ile saha çizgilerimizi belirleyelim.
Bu pasta erkek çocukları için veya futbol sevdalıları için harika bir pasta. Üstelik yapımı çok kolay. Lezzetine diyecek yoktur. Kesinlikle dışarıda bu lezzette, bu görünümde bir pasta elde edemezsiniz. Şimdi pastanın üzerine oyuncularımızı yerleştirelim. Hakemi, kaleciyi, futbolcuları yerleştirdikten sonra pastamızı yaklaşık 3 veya 4 saat buzdolabında dinlendirelim. Oğlum için yapmış olduğum bu 20 kişilik pastanın maliyeti 40 TL. Dışarıda bu lezzette, bu görünümde ve bu fiyatta bir pasta bulamayız. Yapımı oldukça zevkli ve kolay. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.